Merhaba sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar. Ben Ayşen Aldo, YouTube kanalıma hoş geldiniz. 2022 Ocak ayı bakalım sizin için nasıl geçecek? Sevgili aslan burçları ve yükselen burcu aslan olanlar, bu ay duygularınız bir hayli yüksek gözüküyor. Sosyal çevrenizde, ikili ilişkilerinizde dikkatli olmanız gerekir. Bazen arkadaş ve dost çevrelerinde dikkat çekmek için sıra dışı davranışlarda bulunabilirsiniz. Ama bundan sakın ölçüyü kaçırmayın. Kendinizi kontrol altında tutmanızı bilmeniz gerekir. Ocak ayı boyunca eskiden kalmış konuları kurcalamak isteyeceksiniz. Belki onları daha çok gün yüzüne çıkartmak isteyeceksiniz ama bunların size pek de bir faydası olmayacak. Bunlardan dolayı çevrenizdekilerle aranızda oluşabilecek tartışmalara sebep olmayınız. Odak noktanız iş ve kariyeriniz olacak sizin bu ay. İş çevrenizde kendinizi kanıtlamak isteyeceksiniz ve bunun da karşılığını göreceksiniz. Bulunduğunuz iş yerinizde ya da iş çevrenizde dikkat çeker duruma geleceksiniz. Venüs'ün retrosuyla birlikte 15 Ocak'ta da Merkür retrosu başlıyor. Bu retro zamanında çalıştığınız iş yerinizde iş arkadaşlarınızla aranızda biraz gerginlikler olabilir. Para alışverişlerinizde biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama bu retro zamanından sonra rahatlayacaksınız. İş ve kariyer ortamınızda başarılarınız dolunay zamanından sonra daha da artacak. 18 Ocak'ta gerçekleşecek olan dolunay sizi aydınlatacak. Sosyal çevrenizde, arkadaş çevrenizde daha çok dikkat çeker hale geleceksiniz. İş çevrenizden ya da sosyal çevrenizdeki arkadaşlarınızla içlerinden biri size duygularını açabilir. Bu ummadığınız yaklaşım hem sizi biraz şaşırtacak hem de biraz kızdırabilir. Şayet evliyseniz ya da hayatınızda biri varsa bu tür kaçamak bir ilişkiye asla girmeyiniz. Hani derler ya, dimyata pirinçe giderken evdeki bulgurdan da olmayın sonra. Ocak ayı içerisinde sağlığınıza dikkat çekiyor sizin. Çarpmalara, vurmalara biraz daha dikkatli olun. Ufak tefek sakarlıklar da yaşayabilirsiniz. Bu sakarlıklar ya da arkadaşlar arasında yapacağınız espriler sizi zor durumlara düşürmesin. Bu konularda da biraz dikkatli olunuz sevgili aslan burçları. Bu ay boyunca elektronik eşya almayın. Cep telefonunuzu, bilgisayarınızı yedekleyin. İş yerinizde, sosyal çevrenizde, aile içinizde gizli kapaklı işlere merak sarmayın. Sizin dikkatinizi çekecek konular ortaya gelebilir ama bunlarla ilgilenmek size hiçbir fayda sağlamayacaktır.
Bekar aslan burçları yeni bir ilişkiye başlamak için Ocak ayının bitmesini beklemeniz de çok iyi olur. Kuracağınız arkadaşlık, birliktelikler daha sağlam temeller üzerine atılır. Evli olanlar ya da ilişkisi devam edenler, geçmiş konuları tekrarlayıp tekrarlayıp aranızdaki olan düzgün giden ilişkiyi sarsmayın lütfen. Mümkün olduğu kadar geçmişi ortaya getirip konuşmamanızda fayda var. Sevgili aslan burçları, sizlere güzelliklerle dolu bir Ocak ayı geçirmenizi diliyorum. Videonun sonunda beğen butonuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın. Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar. Ben Ayşen Aldo, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2022 Ocak ayını konuşacağız. Ocak ayında size ne sürprizler var ya da Ocak ayınızı nasıl geçireceksiniz? Sevgili Başak Burçları, şans konusunda yıldızınızın parladığı bir ay sizin için Ocak ayı. Ocak ayı içerisinde ertelediğiniz kararları vermekte zorluk çektiğiniz, yaşantınızda olan birçok olaylar gündeminize gelecek. 2-3 aydır sizin kafanızda olumlu ya da olumsuz yönleriyle yoran bir sürü konu vardı ya, artık tamamen sonlanma noktasına geldi. Son kararı vereceksiniz. Belki de bu konuyla ilgili tamamlanıp en üst seviyeye yükseleceksiniz. İş ve kariyer çevrenizde daha bilinir, daha tanınır bir hale gelip gelir düzeyinizde de artışlar göreceksiniz. Ancak tasarruf yapmayı, harcamalarınızı kontrol etmeyi sakın unutmayın. Çünkü ekonomik olarak piyasalarda sıkıntılı bir dönemdeyiz. Ekonomideki çalkantılı süren bu sıkıntılı dönem biraz daha devam edecek. Bu yüzdendir de bir elinizle gelen diğer elinizle gitmesin. Ocak ayında sizi sevindirecek bir başka olay ise çocuklarınızla ilgili haberler olacak. Onlardan gelecek sürprizli haberler ya da onları ilgilendiren konularda sizi ona onurlandıracak haberler alacaksınız. 2 Ocak'ta yeni ay meydana gelecek. Bu sizin aşk konularınızda sizi aydınlatacak. Aşka adım atacaksınız ya da devam eden bir ilişkiniz varsa, sorunları devam ediyorsa bu ilişkinin, bu sorunları çözüp yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Ocak ayının 18'inde ise yine bir dolunay meydana gelecek ki bu dolunay tamamen sizi aydınlatacak. Uzun zamandır cevaplayamadığınız sorularınız artık cevaplarını bulacaksınız. Sürencemede kalmış, ötelenmiş işleriniz neticelenecek. Bu dolunay zamanında bir evlilik teklifi de alabilirsiniz. Şayet evliyseniz eşinizin ilgi ve sevgisinin size karşı çok arttığını göreceksiniz. Ya da ayrıldığınız ama hala gönlünüzden vazgeçemediğiniz sevgiliniz varsa barışıp evliliğe doğru adım atabilirsiniz.
Ocak ayı içerisinde yaptığınız iş gelişmeleri olabilir. Daha ileriye gitmek, daha çok kazanmak, daha çok göz önünde olmak isteyebilirsiniz. Yaptığınız işte daha başarılı olmak isteyeceksiniz. Bunun için de çok çaba harcamanız gerekiyor. Ve siz bu gücü kendinizde hissedeceksiniz. Evet, zorlu bir süreç sizi biraz yoracak ama özellikle 26 Ocak'la 29 Ocak arası risk almayınız. Gözü kapalı herhangi bir işe atlamayın. İyi düşünün, iyi karar verme zamanı. Sağlam kararlar alıp dikkatli davranırsanız sonuçta başarı sizin olacak. Ayrıca bu Ocak ayı içerisinde sevgili Başak Burçları bazı radikal kararlar da alabilirsiniz. Örneğin sigarayı bırakmak isteyebilirsiniz, spora başlamayı düşünebilirsiniz, yeni bir sosyal çevreye girip eski sosyal çevrenizden kopmayı düşünebilirsiniz. Bunun gibi radikal kararlarınız olacak sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar. Ama o alacağınız kararlar sizin mutluluğa attığınız ilk adımınız olacak. Sağlık konusuna gelince de devam eden bir rahatsızlığınız varsa rutin olarak yapılması gereken kontrollerinizi ihmal etmeyin. Kilo vermek ya da kilo almak istiyorsanız o kalıplaşmış diyetler var ya, onların yerine kendi bünyenize uygun beslenme biçimini seçerek hareket etmelisiniz. Çünkü kalıplaşmış diyetler size göre değil. Ocak ayı sonuna kadar retro olduğu için elektronik eşya almayın sevgili Başak Burçları. Cep telefonu, mikrodalga, bilgisayar gibi elektronik eşyalarınızda oluşabilecek arızalara karşı da çok dikkatli olun. Kullanım hatası yapmamaya bakın. Sonra bir anda kaydettiğiniz bilgiler hepsi silinebilir. Aman bu konuda çok dikkatli olunuz. Sevgili Başak Burçları, sizlere sağlıklı, mutlu geçirebileceğiniz bir Ocak ayı diliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayınız. Sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar, bir başka videoda görüşünceye kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın, aşkla kalın efendim.